Bunu söylemek gerekiyor. Önümüzdeki süreç Türkiye-Suriye ilişkilerinde hakikaten muazzam bir geleceği olan, muazzam bir potansiyeli olan bir süreç olacaktır. Bunlardan bir tanesi de ekonomik anlamdaki ilişkilerimiz olacaktır. Bugün Suriye'nin en büyük ticaret ortağı olan ülkeden bahsediyoruz. Sadece kuzey bölgesine ticaret yapacak değil, Suriye'nin tamamına ticarete yönelik bir çalışma içerisinde olacak olan bir süreçten bahsediyoruz. Bu süreçte 11 Aralık'tı, 11 Ocak tarihindeydi yanlış hatırlamıyorsam, Suriye tüm kapılarını kapsayacak şekilde, sadece bazı bölge ülkelerini değil tüm dünya ülkelerini kapsayacak şekilde bir düzenlemeye gitti. Gümrük düzenlemesine gitti. Bu gümrük düzenlemesiyle birlikte bizler tabii ki yapmış oldukları düzenlemeleri okuduktan sonra kendi Ticaret Bakan Yardımcımız Mustafa Tuzcu Bey'in 23 Aralık tarihinde bir heyetle birlikte Şam'a ziyareti öngörüldü. Bu görüşme gerçekleştirildi. Ticaret Bakanı'yla, Kara ve Deniz İdareleri Başkanlığı'yla, aynı zamanda yanlış hatırlamıyorsam Dışişleri Bakan Yardımcısı Ahmet Duhan'ın da katılmış olduğu bu görüşmelerde bazı kararlar alındı. Alınan kararlardan bir tanesi bu yapılan gümrük düzenlemelerinin Türkiye için bazı ürünleri kapsamayacak şekilde yeniden şekillendirilmesi. Çünkü biraz önce de ifade ettiğim gibi bu yapmış oldukları gümrük düzenlemesini tüm ülkeler için, dünyadaki tüm ülkeler için yaptıkları bir gümrük düzenlemesi oldu.
Bütün dünyanın her bir tarafından gelecek, yapılacak ithalata karşı.
Her bir tarafından gelecek olan ürünlerle ilgili olarak, ithalatla ilgili bir bunun Türkiye'ye has bir şeyden bahsetmiyoruz ama yapılan görüşmeler sonunda Türkiye'den gelecek olan bazı ürünlerin bu kapsamın dışarıda tutulacağına dair olan bir görüş birlikteliğine batırdı.
Ha, Türkiye'ye mahsus değil. Bütün niye böyle bir şey yapıyorlar? Yani ihtiyaçları yok mu dışarıdan gelecek şeylere?
Tabii şu anda Suriye'de bir üretimin olmadığı olduğu bir süreçten bahsediyoruz. Suriye'de üretimin olmadığı bir yerde genellikle dışarıdan gelecek olan tüm bu ürünlerin getireceği bir yani baktığınız zaman yönetim açısından da bir gelir elde edilmesi gerekiyor. Yönetimin bir gelir kalemi oluşturabilmek için yapmış olduğu bir düzenlemede bizlerden bazı ürünlerin kapsam dışında tutulacağı, 2011 yılında yapmış olduğumuz serbest ticaret bölgesi anlaşmasının tekrar aktualize edilecek ve daha geniş bir kesimi kapsayacak şekilde bunun şekillendirilmesi ve üçüncüsü de özellikle Suriye'nin yeniden inşasının sağlanacağı bu sürede, sanayi üretiminin yeniden şekilleneceği bu süreçte Türk firmalarının öncelikli olarak bu konularda kendilerine imkan tanınacağı şeklinde bir ön protokol şekillenmiş durumda. Önümüzdeki süreç içerisinde biz Suriye ile yapılacak olan ticari bütünleşmenin Türkiye'nin faydasına olacak şekilde, Suriye'nin de elbette ki faydası olacak şekilde şekilleneceğini söylemek isterim.
Şöyle.